Sesi de duyun. Size şöyle güzel bir tavuk yemeği yapayım. Hem börek olsun hem yemek olsun. Tavuklarımızı ince doğrayacağız. Tavuğumuz hazır. İçine sebze gireceğinden dolayı bunu kişi başı 60 gramdan aşağı hesaplamayalım. Tarifimiz 4 kişilik. Daha önce de söylemiştim, 60 gramdan hesaplayın tavuğu diye. Bir tane orta boy soğan doğrayacağız. Doğradığımız malzemelerin hepsinin şekli birbirine benzeyecek. Tavuğu nasıl doğradıysak havucunu, patatesini de o şekilde doğrayacağız. İçinde fazla iri olmayacak, sırıtmayacak. Tabandan lezzet vermesi için iki diş de sarımsak doğruyoruz. Malzememiz hazır. Bir çay bardağı da bezelye kullanacağım. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. Biraz ısınmasını bekleyeceğiz. İçine yarım fincan sıvı yağ boşaltıyoruz. En geç pişen malzeme havuç olduğundan dolayı önce havucunu atıyoruz. Havucu hafiften bir kavuracağız. Kavuracağız ki daha çabuk pişsin. Ortalama 15 dakikada pişiyorsa 7-8 dakikada havuç pişmiş olur kızardığından dolayı. Ondan sonra sırasıyla malzemeleri atacağız. Havuçlarımız kızardı, rengini atmaya başladı. Tam bu aşamada tavuğunu ilave ediyoruz. Bazen soruyorlar, usta tavuk mu önce atılır, soğan mı önce atılır? Yaptığın yemeğe göre tavuğun, soğanın öncelik sırası değişir. Şimdi biz bunu sulu yemek yapmayacağız. Onun için ne yaptım? Havuçlarla beraber tavukları kavuruyorum. Sulu yemek yapacak olsaydım soğanı atar kavururdum. Tavuğunu atardım, salçasını verirdim. Yüksek ateşte karıştıra karıştıra kavuracağız. Tavuklar rengini atmaya başladı. Tam bu aşamada soğanını katıyoruz. Soğanla beraber de kavuracağız. Yemeğinizin daha çabuk olmasını istiyorsanız buna kapakla kapatabilirsiniz. Soğanların daha çabuk içinde karamelize olması için hemen bir kapak kapattım. Ocağımız orta ateşte olacak. Ara ara karıştıracağız.
Yemeğimizi bir kontrol edelim. Yemeğimiz oldu, şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar ben bunu size daha önce de tavsiye etmiştim. Ucuz markette paketi 5 lira, en az 2 kere 3 kere yemek çıkar. Haşlanmış bezelye, eğer sizin bezelyeniz haşlanmış değilse direkt çiğden difrize attıysanız haşlayıp da atın yemeğin içine. Direkt çiğden boşaltmayın. Pul biber, karabiber, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da kekik atıyorum içine. İç harcımız hazır. Altını kapatacağız. Bunu bir soğutacağız. İç harcımız soğurken, tavuklarımız soğurken patatesini kızartıyoruz. Patatesi de altın sarısı renginde olacak. Patateslerimiz de altın sarısı rengine geldi. Onları da çıkartıyoruz. Hemen yufkamızı bir dörde bölüyoruz. Hemen kızarttığımız patatesleri bir katalım. Genelde diyorlar usta elini niye dokunuyorsun, kaşık yok mu diye. Vallahi biz de böyle, ne diyelim. Elimizde eldiven var. Bir tane kase alıyoruz. Kasenin içine yufkayı şöyle bırakıyoruz. Tam ortalı içine bastıracağız. Tabi bunda iki kat yufka kullanıyorlar. O da gereksiz. Bir sürü gereksiz şey var bunda. Kenarlardan birleştiriyoruz. Tabi biraz özenerek birleştiriyoruz. Yırtmayacağız. Şöyle bir ters çevireceğiz. Borcamımızın dibi sıvı yağ ile yağlandı. Arkadaşlar yufkaya kibar davranın. Yırtılmasın. Yırtılırsa yırtılan yerine parça koyun. Oradan hava almasın. Sonunda güzel de bir börek olacak bu.
Bu kadar basit. Hemen şöyle elimizi bir yağlıyoruz. Her tarafına bir yağ değdireceğiz. Özellikle elimle yağ değdiriyorum ki her yerine değsin, yufkalar yırtılmasın diye. Böreklerimiz hazır. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına götürüyoruz. Orta bölüm atacağız fanlı. Yüzünün tam kızarmasını bekleyeceğiz. Börek gibi kızaracak. Şimdi fırına geçiyoruz. Fırının kapağını açıyoruz. 200 derece orta bölüm fanlı çalışacak. Tam yüzünün kızarması lazım. Kapağı bir açalım. Tam 30 dakika oldu. İstediğimiz kıvama geldi. İstediğimiz gibi börek kıvamında oldu. Hemen şöyle bir çevireyim size yemeği bir gösterelim. İşte benim size anlatmaya çalıştığım olay buydu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gereksiz yere üzerine peşamel soslu vesaireye de o tür şeyleri koymaya gerek yok. Sesi de duyun. İçine de bakın arkadaşlar. Yemek dediğim böyle olur, böyle yapılır. Gereksiz yere biz bunun üzerine işte peşamaldı, yumurta sarısıydı vesaire bunları koymuş olsaydık bu börek görünümünü alamazdık, bu lezzeti alamazdık. Bana göre kesinlikle onlar gereksiz. Yemeğin en lezzetli hali bu. Benden kolay kolay sizi yanıltacak video çıkmaz. Sizi mahcup düşürecek yemek çıkmaz. Afiyet olsun.